Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sneak Thief oynuyoruz. Bu oyun ufak çaplı hırsızlık oyunu. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diyelim ki buradaki hırsızlık bana yetmedi. O yüzden sizin gelip evinizi soyabilirim.
Ya hadi bir siktir git ya.
O yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sıra bankada. Şimdi bankayı soyacağız. Önce gidip bir kredi isteyeceğiz. Eğer ki bize kredi vermezlerse bankayı soyacağız. Yapacak bir şey yok abi, borcumuz var. Mecburen kredi vermeleri lazım bankaların. Ya çok bir şey istemiyorum. Bana böyle bir 25 yıl taksit yapsınlar.
Ya siktir git amına kodumun.
Ne kadar para çalmamız gerekiyor? 500 bin mi? Ananın kiymiş ama ya. 500 bin nereden çalacağım oğlum ben? Gerçi banka lan bura. 500 bin ne işi buraya için? Abi merhaba. Abi bir şey soracaktım da ben şimdi kredi almaya geldim de tam olarak şey soracaktım ya. Sizin faiz oranlarınız tam olarak kaç? Ya merak ettim de bir ufak bir krediye ihtiyacım vardı benim. Bir sıkıştım da ben. Sıkıştım derken yani paraya sıkıştım abi, yanlış anlama. Tuvaletim geldiğinde o sesim tedirgin olunca öyle oluyor da. <laughs> Bana biraz para verebilir misiniz ya lütfen? Ne dedin? Ya sizin faiz oranlarınız kaçtan abi? Mesela benim ödeme gücüm çok fazla yok abi. Mesela 25 yıl yapıyor musunuz taksiti? Adam şey diyecek değil mi? Siktir git lan dile gelecek. <laughs> Abi şu silahını bana versene lan, ne olur bir şey. Bak şurada benim yok. Şurada tam bir tane arkadaşım var. Tamam, ben ona gidip bir ufak bir şaka yapıp geleceğim. Lütfen bir iki dakika iki dakika. Ama alayım götüreyim, bir şaka yapıp geleceğim. He, ne dedin? Ne dedin? Ne dedin abi? He? Bir kere alnından öpeyim he. Lütfen lütfen. Ne dedin? Bir kere bir kere. Lan bir dakika alıp geleceğim ya.
Yok.
Vallahi ayıp ediyorum, beni kırdın. Neyse. Olmuyor. Sen göreceksin. Göreceksin sen. Polis abi. Şuradaki abi bana terbiyesizlik yaptı da bana küfür etti. Lütfen onu döver misin? Sik belasını onu, sik belasını. Oğlum bunun silahını niye elinden alamıyor ya? Mesela eli kırıp direkt alsak olmuyor mu? Vallahi bak senin de a**ına koyacağım. Ya ben sana söyleyeyim. He? Bakın bura ne lan? Oğlum bankanın avlusu var lan. Bu nasıl bir banka? Bunlar kim? Aa, bu YouTuber da bir tane. Bu kim? Ben bunu bilmiyorum. Muhtemelen... Lan oğlum yanlışlıkla bastım. Abi dur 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 dur, gözünü seveyim dur. Dur lütfen dur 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 dur. Çekil, bir de kapının önüne geçmiş pust ya. <laughs> Senin ağzına tüküreceğim ben senin ağzına. Hadi diğeri öyle oldu ya. Sen niye kapıyı üstüme kapatıyorsun he? Üstüme kapatmadın, geldin direkt kapıya kendini koydun ya. Ayıp ediyorum vallahi ayıp ediyorum, kalbimi kırdın. Ben gidiyorum şundan bir kredi alayım. Bak da senin belanı sikeceğim. Polis abi. Aslan abim lütfen bana yardımcı ol. Ben kredi çekmeye geldim ya. Bana şu elindeki silahı şunun kafasına bir doğrult da bir para isteyelim he. Belki verir he. Tamam şu silahını ver, bir arkadaşa şaka yapayım geleyim bari. Olmaz mı? Senin koyayım senin de abi. Sen bittin. Sen bekle. Abi benim krediye ihtiyacım var. <laughs> Niye sıcak gibi konuşuyorum?
Benim bir 500 bine ihtiyacım var da bana 25 yıllık taksitle kredi verebilir misiniz? Abi orada mısın? Abi. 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 Gel alnından öpeyim lütfen ver lütfen. Hadi lan lütfen lan. Bu benimle konuşmuyor. Trip atıyor göt. Bunun müşterisi var. Neyse abla sen bununla ilgilen. Ben şu abla daha güzel zaten. Sen çirkinsin. Sen çirkinsin. Ablacığım merhaba. Nasılsınız?
İyiyim.
İnsan bir der Allah razı olsun sen nasılsın der. He? Yakıştı mı lan senin gibi kadına? He? Güzel kadınsın da bir de. Ayıp ediyorum. Vallahi ayıp ediyorum. Abla şimdi benim krediye ihtiyacım var da bir 25 bin pardon dur. Benim 500 bin dolara ihtiyacım vardı ama daha önce hiç kredi çekmedim. Bana kredi verebiliyor musunuz?
Maaş bordron var mı?
Maaş bordrosu mu? Abla ben çalışmıyorum ki, ben sana nereden getireceğim maaş bordrosu? Maaş bordrosu olmadan olmaz diyorsunuz. Peki abla ben size şöyle bir şey yapalım. Siz bana 700 bin ayarlayın. Heh. 200'lük alanı ben size vereyim. Recep İvedik oldu lan bu. <laughs> He ne dedin? Sen de kazanacaksın ben de kazanacağım bacı kardeş. Oğlum ya niye vermiyorsunuz ya? Niye bak. Abla bak. Vermezsen bu bankanın a**ına koyar soyarım komple. Ne dedin? Ya öyle ya böyle. He? Sen bilirsin. S**tim belanızı. Ben ne yapacağım oğlum? Kadına artistlik yaptım da ben buradan parayı nasıl çalacağım şimdi? Şimdi şuralara bir bakalım. Abla. Kurban olayım ablam ablam sana kurban olayım. O kel kafana öpem. Sen kel değilsin ama da. Ablam ayaklarına kapanan. Bakayım ayakları güzel mi? Önce bir ona bakalım. Güzel. Ablam ayaklarına kapanan ne olur. Ne olur. <laughs> Sapık olduk oğlum biz. Siktir olup gidelim. Abla yardım etsene lan, bana kredi versinler lan. Ne olur lan. Ne olur lan. Sus lan! Ayıp ediyorsun. Cevap bile vermiyorlar. Ya bari bir insan muhatap al, bari bir şey söyle be. Ayıp ediyorum vallahi ayıp ediyorum. Kalbimi kırdım bin defa. Bu ne? Ne aldık? Çal. Oh, tamam. Ha, polis görmeden alabiliyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Polis görmeden alabiliyorsak ben bunu komple masayı da versene. Yok olmuyormuş. Dedim ben masayı falan komple alır 500 bini çıkarırım dedim de olmuyormuş abi. Keşke olaymış ama. Bunu niye alamıyor lan? Oğlum bunu da alsaydık. Bu ne? Oy TV. Ne kadar? 4000 yaptık. Daha oğlum bizim çok eksiğimiz var. Biz o parayı nasıl tamamlayacağız? Ha, o zaman muhtemelen bu bankanın büyük bir kasası var. Bizim orayı patlatmamız lazım. Büyük vurgunu oradan yapacağız ama bu kasa nerede? Bura nerede çıkıyor? Abi, abi. Sen yakışıklı değilsin. Yakışıklı diyecektim de vallahi içimden gelmedi. İçimden gelseydi söylerdim ama gelmedi be abi. Ne yapayım? Değilsin yani, ne yapalım? Ha ben de değilim. Kimseye de zorla yakışıklı dedirtemem. Ben de sana demek istemiyorum o yüzden, değil mi abla? Abla şunları alıyorum, hakkını helal et.
Helal etmeyeyim. Edenin arvadını
Şunları bir gömsek. Oh oh oh. Çal.
Huh, ben profesyonel hırsız oldum bu arada. Fark ettiniz mi? Hiç çaktırmadan insanların önündeki eşyaları çalıyorum. Abla kelinden öpeyim mi he? Kel değilsin gel. Oğlum ben alnından öpeyim mi diyeceğim her seferinde niye kelinden öpeyim mi diyorum. Allah Allah, değişeyim ben de herhalde. Lan oğlum sen mi ihbar ettin senin ananı avradını? <laughs> Ya abi lütfen sıkma sıkma. Ya sen nereden geldin, sen nereden geldin? Ya kapıyı üstüme kapattım. Kaç. Şimdi şuradan bir yardırarız biz. <laughs> Bırakın bırakın. Kaçamıyorum zaten, lütfen bırak abi lütfen. Öldük ya, öldük ya. Abi bizim küçük şeyleri bırakmamız lazım. Gittim belanı. Bekle bekle. Sen bekle. Bak sana ne oluyor. Sen de aynı şekilde senin de. Hele siz. Bak sen hariç ikinizin var ya. Abla senin. Bu arada abla sen de öldün. Niye diyeceksin, tamam mı? Tipin kayık o yüzden. Şimdi bizim ana kasayı bulmamız lazım. Ana kasa nerede? Baba kasa da olur yani, illa ana kasa olmasına gerek yok. Abi merhaba. Yani ağzının üstüne bir vururum var ya. Bu şeye benziyor lan. Bir tane Galatasaraylı futbolcu vardı ya. Ama şu an gitti. Neydi oğlum adamın adı? Benfica'ya gitmişti en son. Neydi lan adamın adı? Siktir edin. Galatasaraylı olanlar anladı zaten kimden bahsettiğimi. Uhu. Polis abi. Polis abi nasılsın? Ya nereden gördünüz? Nereden? Nereden? Bırak gideyim. Bırak gideyim. Gözünü seveyim. Buradan da gidemiyorum. <laughs> Bırakın. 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 <laughs> Hepinizi. Siz anladınız. Sen bittin bittin. Sen de sen de. O az önce geldiğimiz oda neredeydi? Ben oraya gideyim hele bir. Orası bir müdür odası falan herhalde. Yazıyor mu bir şey? Yok. Lan polis abi lütfen lan. Lan lütfen lan. Bir şeyler yapın. <laughs> Lütfen. Aha televizyon çaldım vallahi çaldım. Burada. Oğlum bunların hiçbiri değerli değil ki amına. Ben dedim belki buranın değerlidir. Bu ne? Bunlar ne? Şifre falan herhalde. Şifre olabilir de. Neyse sonra bakarız. Eğer ki bir kasa masa bulabilirsek bakarız. Şöyle bir gidelim. Aha. He. Tamam o buraya lazım. Bir dakika bir dakika. Hemen fotoğrafını çekip geliyorum. Bir dakika hemen alıyorum. Hemen ekran fotoğrafı alıyorum. Bir saniye. Tamam. Şimdi gidelim o kasanın şifresini girmemiz lazım. Tamam mı? Şimdi ne diyor abi? Left. Sol 4. Jenny yazıyor. Okey. Ha, left 3 diyor şimdi. Tamam. L. Bir tane harf var, o yüzden onu boş bırakıyorum. N D. Heh, N D. Tamam. Şimdi ne? 2 diyor. E harfi yine var. Han.
Yanlış yaptım. Silemiyor mu? Tamam sil. Oldu oldu. 1 B N D N. Ya oğlum az öncekinden dolayı <laughs> yanlış yaptığımdan dolayı bırakın lan. Bırakın oğlum, bırakın lan, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ben yaşamak istiyorum, bırakın bırakın lan, şuna çıkamıyorum, bir yok olmuyor. Bırakın ne olur polis abiler, ne olur. <laughs> Sizin ağzınızı tükürdüm. Buraya giriş başka yolu yok mu ya? Şöyle bir bakalım abi, ne var ne yok. Belki buradan girmemiz lazım. Aha, kapı var valla. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne var? O ne lan? O ne kanka? Vallahi benim oraya gitmem lazım muhtemelen. Polis abi var orada da. O ne? Ananı avradını. Bittiniz oğlum siz, bittiniz. Muhtemelen o kasayı bu arada şeyle patlatacağım. Bombayla patlatmam lazım. Ya da şifreyle patlatılıyor da ben kendi eşekliğimden yapamadım be abi. Bittim bittim, bekle. Bekle. Ver. Başka bir şey var mı? Oha! Vallahi pompalı buldum tabancayı. Siktir et. Lan oğlum. Tamam elimde silah olabilir de niye hemen alarma geçiyorsunuz? Manyaklar. Dur lan dur. Uzaktan uzaktan sıkıyor. Sen ne burada duruyorsun lan köpek? Bana zaten yardımcı olmadınız. Sıkma sıkma. Sıkma. Aa. Aa. Lan canım kalmadı. Daha 40 canım var. Abla merhaba. Nasılsın? Vuramadım ya kadar sıkınca. <laughs> Siz bana para vermediniz değil mi? He? Ay avradını. Oğlum. Ha bir şey olmuyormuş lan. Uy. Aha. Vallahi bir sürü altın var, bir sürü altın var, bir sürü altın var. Sonunda zengin olduk. Güzel güzel güzel. 1 lira para bırakmayacağım bu göt verenlere. Siz beni sabahtan beri kanser ettiniz he. Okey. Hadi gidelim. Ağzına tükürdüm. Ağzına tükürdüm. Ağzına, siz bana yardımcı olmazsınız he. Gelin buraya, gelin gelin. Abla senin bir suç... Ya gel sen çirkin değil diye ben seni vuracaktım değil mi? Ne oldu lan he? Konuşmuyordun, ne oldu? Ağzına... Bir an kafası uçtu sandım, o nasıl bir şey diyecektim lan? Abla bana artistlik yaptın. Bağış faturası dedim. Ne oldu şimdi he? Bak bak böyle ölürsün.
Abi sana biraz para vereyim mi lan he? Ne dedin? Bak 2.2 yeter. Gel bana sana şu 30 bini vereyim. Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin? He gel. Gel benimle gel, takip et. Oğlum gel bak vururum. Bak gel vururum. Neyse vurmayacağım ya. Yazıktır. Ama bütün herkesi öldürdük, ona yazıktır diyor ya. <laughs> Yordu lan. Ne oldu lan, oyun kapandı. Legend. Başla bakayım. Bu ne lan? Aa, farklı bir oyunu varmış lan. Bu banka farklı bir banka mı? Bir dakika merak ettim. Oyunda farklı bir açılış varmış lan. İki tane, bir tane Legend var, bir tane düz var. Legend'de farklı bölümler var herhalde. Aa, bu farklıymış lan. Aa, ben o zaman abi diğerini bitirir sonra buna geçerim. Güzelmiş. Öğrendiğim iyi oldu. Arkadaşlar bu bölümü de burada sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Güzeldi bu arada. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğlendiğinizi umuyorum en azından.